Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün koltuktan son çıkan oynayacağız. Burada erkekler olarak dizildik. Karşı tarafta kızlar var. Ee, yanımda arkadaşlarım var. Ee, evin sahibi. E, evin sahipleri. E, e, lütfen konuşabilir miyim?
Orangutano!
E, evin sahipleri Maya ve Ya- Yaman.
Orangutano!
Bir şey söyleyeceğim.
Orangutano!
Kızlardan sizde çok az yok mu?
Ee, bir şey olmaz. Kızların boyu bizimkinden on kat daha uzun.
Evet ama ben her an düşebilirim. Bana yer vermediniz. Evet. İtin, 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 itin.
Ama aynı takımdayız. Aynı. Ya aynı takımdayız.
Şey elendi.
Aa!
Elendi.
Elendi. Elendin.
Yaman elendi.
He.
Ya aynı takımdaydık. Yaman eliminated.
Can istiyor.
Er- erkekler beş kişi kaldı, kızlar hala iki kişi.
Kızlar birbirleriyle
Neyse.
sataşmayacak.
Elendi.
Tamam, erkekler erkekler dört kişi, kızlar iki kişi.
Ha, hayır.
Sen çıkarsan diğer insana e, itebiliyorsun.
Oo. Aa. Nasıl abi?
Hayır ya, çok saçma.
Biri eğleniyor. Ayağa, ayağa değdi, elendin.
Elendin, elendin.
Tamam. Ah,
Erkekler üç kişi, kızlar iki.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
orangutano.
Orangutana yok.
Ne yapalım oğlum, kızları itiremeyiz.
Yoksa orangutana gider.
Elendiniz.
Üç tane erkek takım olmaya mı karar verecek
Birbirlerini ittirmeyin.
Birbirinizi ittirebilirsiniz.
yoksa? Onları ittiriyoruz.
<laughs> Onları ittiremezsiniz.
Bu arada kızlar ve...
O zaman kalkmış oluyorsunuz.
Evet. Hayır bunlar...
Evet, şu an erkekler üç kişi, kızlar iki kişi kaldı.
Bensek ben sıkılma.
Erkeklerden biri kazanacak ve kızlardan biri kazanacak.
Şimdi, hayır şimdi bunları verelim. E, atabiliyorlar.
Hayır hayır, o zaman erkekler e, kendiniz için savaşacaksınız.
Hayır, hayır. Hayır.
Erkek mesela bir kişi kalacak burada. Birbirinizi ittirin. Siz de birbirinizi ittirin. Bir kişi kazanan olacak.
Evet.
İki tarafta da bir kişi.
Sonra da sonra da şöyle yapalım mı?
Biz takımız.
Hayır, takım değilsiniz. Burada bir kişi kalacak. Bir kişi kazanacak.
Evet ben.
Biz iki kişi kalsak.
Hayır. Hayır.
Ama öyle olmuyor.
Sonra belki e, iki kişiyi bir bir koltukta yapabiliriz.
Hayır, tüm gücümle. O değil. O değil.
Onu iti, onu iti.
Ya ben ne diyorsunuz?
Orangutano King. Yeşilli gitsin bence.
Ya.
Evet, yeşilli gitsin.
King orangutano.
Murat git o zaman.
King
Tamam lan yerinde.
Tamam, ittirin o zaman.
orangutano.
İttir lan.
İki kişi, iki kişi kalsın.
Beni değil onu onu. Oha.
Ben ben diyorum ki Mehmet gitsin.
Vallahi Yaman dövmeye geldi.
Oylama yapalım.
Hayır. Oha.
Ya bunun için. Bir dakika.
Tamam tamam.
Durun.
Tamam, sessizlik.
Sessizlik durun. Oylama yapalım diyenler.
Yaman yapar.
Bekle, oylama yapalım. Kim erkeklerden kim düşsün diyenler.
Ne oluyor?
Mehmet düşsün diyenler.
Mehmet.
Tamam Mehmet bay bay.
Mehmet. Ya.
Bay bay. İki kişi kaldık.
Kuzum. Kuzum. Hadi birbirinizi itin.
Tamam şimdi.
Hayır itme yok, yarışma yapacağız.
Hayır hayır, bir ve bir. E- eğer ayağın yere değerse elenmiş oluyorsun bu arada.
Ayağım yere değmiyor.
Tamam, bir ve bir yapacaksınız.
Evet. Evet.
O zaman tek kişi kaldı kazanacak.
Gaga. Ben şunu bir koyayım şu çantama.
Çantanı alabilirsin, sorun yok.
Ya.
Değdi ama eli.
E, eli değdi, eli de ayağa değmesi lazım.
Yamalak gücü. Yamalak gücü.
Tamam.
Hadi bir ve bir yapacaksınız.
Birebir olduğunda herkes bir insan
İttirin birbirinizi.
İttiriyorum.
seçebilir.
Bizi taraftar yapmalı demek ki.
Yok. Bir, bir yapacaklar.
Hayır hayır, birbirinizi iteceksiniz direkt.
Ve sonra video bitecek.
Lütfen.
E nasıl yani?
Ya biraz uzun bir video.
Elenenler burada.
Bak.
Wow! Yeah! Tam oraya. Tamam. Tamam. Yeah! Tamam, ben bu sesi ben bu sesi e, düz sesiyle çıkarsam e, zaten tabletim arızalanır.
<laughs>
Ben yapıyorum.
Lütfen sessiz olun da bir konuşsun çocuk.
Ya konuşun. Birbirleri, birbirlerinizi itecek misiniz kızlar? Çünkü mi?
Evet.
Çok uzun olunca video yüklenmesi de bayağı uzun sürüyor.
bir ve bir başlasın.
Dur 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 dur. Video çekiyor.
Abla var.
Video.
Koltukta atmaca annesi oyun. Bizi izliyoruz yani.
Hayır. Ayaklama.
Beyaz.
Orangutano'nun gizli alkışlaması.
Elleme.
Orangutano.
Elenenler orangutano.
Sakin koçum.
Orangutano.
Kızlar burada.
Biz taş kağıt makas yapabilir miyiz İsmet yerine?
Tamam. Tamam. Bir turluk. Bir turluk yapın.
Orangutano. Hadi bir turluk taş kağıt makas.
Erkekler. Aa yendim. Elendi. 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 Erkeklerden bir kişi. Kızlar taş kağıt makas yapmak istiyor. Bir turluk.
Ayağım değmiyor.
Tamam, erkeklerden bir kişi kazandı. Sıra kızlarda.
İki, iki.
Çok geç yapıyorsunuz. üç, ikiye bir.
İki. Yapamazsın.
Hadi.
Mehmet yapamazsın.
Taş, kağıt, makas.
Kesti. Bu kazandı.
Yapamazsın diyor.
Hadi gelin. Bir bir.
Eğlendim.
Kazananlar.
Kazan Erkeklerde kazananlar gelsin.
Kazanan gelsin.
Kız da bir ve bir yapacak.
Ben. Ben. Kızı bir ve bir.
Nerede yapacağız?
Burada.
Burada.
Nerede olsun?
Bir de bir dediğiniz taş kağıt makas değil mi?
Hayır.
Ben oynayacağım.
Ay, birbirimizi ittirmeye çalışıyor.
Ay yok artık ya, taş kağıt makas yapalım.
Hayır, ben kabul etmem taşlar. Taş kağıt makas bir kezlikte o.
Tamam.
Hayır, taş kağıt makas ben oynamam.
Ama yalnız çok güçlü olunur.
Ay, Kiko'nun hangi numara? <laughs>
Ne olacak artık öyle.
Şah.
Hadi bakalım.
Canın acımasın söyleyeyim.
<laughs> Dikkatli olun.
Canım da acımasın.
Bu
Orangutano!
Yapma.
Yapma.
Yapma. Yaman. Yaman
Başkaları dahil olamaz.
Yaman yapamazsın.
yapamazsın. Yaman yapamazsın.
Dur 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 dur.
Eğer erkeklerden biri dahil olursa bu Savaşa bekle, erkeklerden biri dahil olursa erkek kaybediyor, kızlardan biri dahil olursa kızlar kız kaybediyor.
Yaman.
Evet.
Orangutano.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Erkek kazanırsa bütün...
İstersen sen çek, sen ses daha güzel geliyor.
Olur. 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 Olur.
Erkeklerden
E, bir şey söyleyebilir miyim? Sessizlik lütfen. Sessizlik lütfen. Sessizlik lütfen.
Orangutano.
Sessizlik lütfen. Ee, erkeklerden biri kazanırsa bütün erkekler kazanmış oluyor. Kızlardan biri kazanırsa... Aa, aa, görüntü. Erkekler kazandı. Kameraya bir şey yapma.
Sonunda.
Kazananı tebrik edelim.
Bye bye. Ve Turgay Kaan Mersin'e abone olun.
Kazananı tebrik edelim. Dur. Yaman. Yaman. Yaman hadi söyle bakalım.
Ve Turgay Kaan Mersin'e abone olun. Bye bye.
Ve like atın lütfen. Bay bay.